Şöyle bazı şeyler cebri lütuf diyoruz ya, bazı kavramları Üstad Hazretleri geliştirmiş böyle cebri hicret diye günümüzde hocamızın geliştirdiği bir kavram. Cebri lütuf yani hadis-i şerifte var ya, kimisinin elini kolunu zincirleyerek cennete götürürler. Yani illa e, buna benzetsek de benzetmesek de hastalık gibi e, mani şeyler riyazattır. Rahmetli babam ehli ilim bir insandı, ehli tasavvuf bir insandı. Derdi ki riyaz, e, hastalık ha, riyasız bir ibadettir derdi. E, insan aczini, fakrını idrak ediyor. Ondan sonra e, Allah'a karşı e, pozisyonunu e, fark ediyor. E, bütün müminin e, aceben li emril mümin diyor ya, müminin durumu çok hayret vericidir. İnne emrahu kullehu lehu hayr. Bütün durumu onun için hayırlıdır. Mümin Allah iman nazarından meseleye bakıyorsa hayır geldi, şükreder. O Rabbimden geldi. Onun için hayırlı olur. Sıkıntı geldi, sabreder. Ee, on, on, orada da e, yani diyor ki ayağına diken bile batarsa bu basit bir mesele değil. Rabbinden bildikten sonra ve ona rıza, rıza makamı. Az önce isimler geçerken bir isimde Radiye bir isim duydum. Raziye. Radiyeten merdiye var ya. Yani şu çok önemli. Nefis terbiyesi makamlarında efendim e, haddim olmayarak değil mi? Bu konulara girerken çok korkuyarak şey diyorum. E, nefis mertebeleri var. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Ama enteresandır. Radiyeten merdiye. Allah'tan razı olarak git cennete, razı olunmuş olarak. Orada Fecir suresinde sanki Allah'ın rızası kulun Allah'a karşı rızasına bağlıdır. Rıza makamı bu. Radiyeten merdiye. Önce razı olmuş olarak, sonra razı olunmuş olarak. Bunun bizim e, kültürde çok güzel insanlar yetişmiş. Bir tanesi de kahrında hoş, lütfunda hoş. Tefvidname vardır biliyorsunuz. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler. Arif yani Allah'ı tanıyan onu seyreyler. Olayları seyreder. Seyran var ya. Seyran İbrahim Hakkı Hazretleri'nin e, literatüründe bir e, kavramdır çünkü. Seyreyler, görelim, Mevla neyler, neylerse güzel eyle. Bu tefviz makamı diyorlar. Çok yüksek bir makamdır. Müfevvid. Her şeyi fevvid ufevvidu emri ilallah ayet-i kerimesinden feyiz alırlar onlar. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Zaten bu surede, Sure-i Kehf'te diyor, başından sonuna kadar birileri böyle çok güzel kurallar çıkarmışlar. Bakın diyor bu surede iki şey vardır. Biri Her şeysini maddeye bağlamış ve maddi usullerle gidiyor. Kimisi vardır maddenin de Allahu Teala'nın, yani esbab diyoruz ya, Allahu Teala'nın emri altındadır. Tamam, onları da e, göz ardı etmiyor. Ashab-ı Kehf bir taraftan aman dikkat etsin diyor. Aman paramızı götürelim. Aman şunu yapalım. Mağaraya sığınırım. Bunlar hepsi esbaba tevessüldür. Ama o esbaptan o müsebbebat çıkar mı? <laughs> Elbette çıkmaz yani. Sen mağaraya sığınınca üç yüz sene e, yaşayacaksın diye bir kural da çıkmıyor. Ama elinden gelendiği kadar esbaba başvuruyor. Onun için bu rahatsızlıklar, rahatsızlıkları yani hasire dünya ve ahire olmamamız için hem dünyada hem ahirette hasar görmememiz için bunu bir riyazata çevirebiliriz. Ruhi yükselişe vesile olabilir. Bu çok ciddi bir şey. Ben gördüm böyle hastalığıyla barışık, tedavisini oluyor. Ondan sonra Allah'ın Şafi ismine sığınıyor. Ondan, ama mesela ama benim mesela kayınpeder adam gece ibadetini hiç aksatmaz, hiç şey etmez.
Evet. Ben kurtuluş gibi yani. Öyle olunca bir şey söylenmez.
Kanserdi, kanseri yendi. Kanseri yendi yani. <laughs> Yani adam kanser oldu ama çok maneviyatı güçlüydü. <laughs> İyileşti valla. <laughs> İyileşti. Yani enteresan. Ha tedavi de oldu diyeceksin ki yetmiş yaşında adam. Yani öyle saçı bile dökülmedi. Bilmem ne de olmadı. Enter ama çok imanı kavi. Ben gördüm öyle yani. Böyle hayatında iman adam. Ama fıtri bir iman. Hiç zorlama yok. Yani bizim e, şeydir. Kendimizle barışık olmak derken Allah'ımızla barışık olma noktasında. Haddim değil, ben bunu şey söylemek çok sıkı veriyor insanı böyle e, <laughs> söylemek zor oluyor ama söylenmesi gereken bunlar yani.